Yine bir ombre işlemimizi başlatıyoruz. Saçı kestik, biraz şekillendirdik. Bu arada merhaba. Yeni yeni alışıyorum konuşmalara da ondan. Saçı kestik, şekillendirdik. Çok kısaltmıyoruz saçı. Sadece şekil veriyoruz. Yani kullanacağı kızımızın, yani müşterimizin kullanacağı şekle getiriyoruz. Rahat kullanabilsin diye. Onun yüzüne yakışan ve kişinin tarzına göre olan modeli kestik. Artı kırıkları çok vardı.
Aslında yıllar önce dünya çapında liste başarısı elde etmiş bir melodiydi.
Kırıklarını aldık.
İtalyan D J Outwork ve vokalist mister G işbirliğiyle Electro gerçekten çok ciddi bir başarıya ulaştı.
Öncesi. Aşama aşama izleyeceksiniz. Kalın. Saçımızın boyama işlemini başladık. Çok güzel bir renk çıkacak. Müşterimizin istediği renge, istediği tarza göre renk çıkacak. Onun istediğine göre yapıyoruz. Güzel bir ombre işlemi sizi bekliyor. Saate mi baktın kameraman? Saat sekiz. Çekebilirsin. sekiz yirmi beş.
Devam ediyor.
Music, baby. Yeah.
Somebody said they saw you. The person you were kissing wasn't me. And I would never ask you. I just kept it to myself. I don't wanna.
<laughs>
Oldu.
Paketleme işlemimiz bitti. Çok şükür. Şimdi bekliyoruz. Renk olana kadar. Renk olunca bir yaklaş göstereyim.
Siz bu reklamı dinlerken dünyada her saniye yeni gelişmeler oluyor. Peki her gün binlerce yeni haber ve içerik üretilirken nitelikli bilgiye en kolay nasıl
Acaba göstersem mi?
Şaka.
ulaşabilirsiniz?
Yok, şaka değil, gerçek.
bin dokuz yüz elli üçten beri Ajans Press'ti. Ajans Press, markanız hakkında sosyal medya ve geleneksel medyaya yansıyan tüm haberleri yapay zeka modülleriyle takip ediyor, tek bir kanal üzerinden her sabah size toplu haber geleneksel ve dijital medya tek bir tuşla Ajans Press.
Şirine. Gel bakayım da buradan göstereyim. Aa, olmuş bile. Bir de şunu gösterelim. Huu. Tamam, git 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 git. Yeter bu kadar gördüğünüz.
Medyadaki gözünüz.
Bütün paketleme işlemi bitti. Şimdi diğer işlemlere geçeceğiz. Paketten çıkmış halini görün.
Bir umutsun, bir güzelsin, beni sevdin biliyorum. Kalbim sana çarptı, heyecandan ölüyorum. Yüzünü göreli, içim açılalı, abayı yakalı, derdim şifalı, dilimin ucuna, yüreğe yazılı.
Paketten çıkmış hali bile zaten müthiş. Ya sizce? Burnum açıldı, gördüm. Kapat. Bitirdin mi? Hmm. Bitirmedin mi?
Sana yok ki yasaklarım, beni kim görse anlar. Sen baya bela belasın, bela bela, bela belasın, bela bela, fena fenasın, fena fena.
Evet abla, mikrofonu sana uzatıyorum.
Evet, en zor kısımlarından bir tanesi tarama, krepeyi açma işlemi. Ama çok zorlanmadı. Canın acıdı mı aşkım?
Yok, hayır, hayır, acımadı.
Acımamış. En zor kısımlarından bir tanesi de budur. Ama biz yine hiç canını acıtmadan, zorlanmadan çok güzel tarıyoruz. Saçta hiçbir şekilde yıpranma olmadan nazikçe. Zaten şu an görüyorsunuz. Az kaldı, az az.
Evet, mikrofonun diğer ucu sende mi Zuhal Hanım?
Efendim?
Mikrofonun diğer ucu sende Zuhal Hanım.
Evet arkadaşlar, saatimiz geç saatte. Hala biz çalışıyoruz.
Olmasına rağmen biz çalışıyoruz.
Pes etmedik.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Saatimizi gösterelim şöyle. Şurada durmak bilmeyen bir Emine Macaroğlu. Şöyle göstereyim. Enerjik. Hiç bitmeyen bir enerji.
Bu benim öyküm birazcık yaralı. Meslek aşkı bu olsa.
Bir de Havva'ya uzatalım mikrofonu. Ne düşünüyorsunuz Havva?
Hava. Hava dedi. Sana Havva dedi ben.
Şu anda çok heyecanlıyım.
Pardon.
Nasıl olacak bilmiyorum. Yani eminim iyi olacağından ama e, nasıl bir
Damla.
Çok özür Damla Hanım.
renk ortaya çıkacak hiç önemli değil. E, merakla bekliyorum.
Beklemekteyiz. Bekleyelim ve görelim o zaman.
Aynen.
Ben beklemiyorum. Devam ediyorum. Çalışıyorum. Çabalıyoruz. Tam gaz. Hızla.
Hem hızlıyız hem
Eğleniyoruz.
saçları yıpratmıyoruz. Güzel güzel.
Hayır, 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 hayır.
Hızlı ve yumuşak dokunuşlarla tarıyoruz.
Yes. Baksana şu güzelliğe. Bak şu görsele bak. Bak, bak, bak. Sallansam. Ne kadar enteresan.
O zaman
Ne yapıyoruz? Devam edeceğiz. Devam. Yani sonra devam. <laughs>
Doğruyu yanlışı gördüm, can çıkmamış yerinde. Aslan gibi geri döndüm, özüme sözüme döndüm. Doğruyu yanlışı gördüm, can çıkmamış yerinde. Göze aldım her şeyi tabii, niye boş bulundum sanki diye kendine sorarsın.
Ya hani en güvendiğin anda, doğal afet dolunayda, iyimserliğini son ya. Hayatı olduğu gibi karşılamazsan, iliklemez önünü asla karşında.
Son işlemimize geçmiş miyiz?
Hayır, daha var.
Çarpıp düşsen bile
Sondan bir önceki işlemimizdeyiz.
gibi sağlam duracaksın
Az kaldı.
Özüme sözüme döndüm, doğruyu
Sabırsızlıkla bekleyenlere.
Can çıkmamış yerinde, aslan gibi geri döndüm. Özüme sözüme döndüm, doğruyu yanlışı gördüm. Ah, can çıkmamış yerinde.
Ya gördünüz mü? Evet, şimdi kapatabilirsin. Aman dönmesen
Daha iyi, hala çok seviyorum,
çok seviyorum
ama sevmesem daha iyi.
Videoda mısın?
Evet.
Evet. İkinci işlemimizi yaptık. Bir daha aşağı gel. Gel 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 gel.
Seviyorum ama sevmesem daha iyi. Sana bir şans daha vermek sonuma imza olur.
Yaklaş güzelim, yaklaş yaklaş yaklaş.
Elini bir daha tutmaktansa
Ölürüm daha iyi. Dön diye ölüyorum aman.
Dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi. Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi.
Evet. Yaklaşın.
Ben sensiz boşluklarda, ruhum karanlıkta, aklım neredeydi bilmiyorum. Seni bırakırken ardımda bir film gibiydi aşkımız. Belki yeniden başlarız. Al ipler elimde, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Özledim seninle her şeyi, geceleri ya Seninle gezmeyi, sabaha kadar koklayıp öpmeyi, gerçek aşkın gülleri. Özledim seninle gülmeyi, kanepede Netflix ve sevişmeyi, yakar kuru ateşin beni, gerçek aşkın külleri. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam.
Bir kere izin verdin beni üzmene, göz yumamam boş boş sözlere. Yürü yolları sen, ram pa pa pam, ram pa pa pam. İzledin bir sır değil ki benim ezberim. Zirvedeyim, derdim diptesin. Hadi hadi Allah, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Ellerime verdim ipleri ama.
Ay abla. Ben bu saçı gidelim mi?
Arkadaşlar saçını biraz sıkırsan yoksa ama gidiyor.
He? Evet arkadaşlar. Kameraman gel gel gel. Gözler kapatılsın. Kapat. Evet hanımefendi, rengimiz.
Ay Emine abla çok güzel, çok beğendim. <laughs> Tam istediğim gibi olmuş.
İşte bu. Tamam, devam edebiliriz.
Evet.
Geri git. Hızlandırılmış hali. Ne yapıyorsunuz ya? Benle oynayın ya. Gidiyor hali. Evet. Öykümcüler. Öyküm takipçilerim.
Finale, finale doğru adım adım geldik. Az kaldı. Öncesi sonrası. Omremiz. Çıkan rengimiz. Kızımızın güzelliği. Düz halini de görün istiyorum. Bu taraftan tekrar gelir misin kameramanım? Onu birazdan görecekler. Düz halini görsünler. Buradan çekebilir misin? Yaklaş. Yaklaş. Harikasın. Şimdilik tamam. Ve final. Yüzünü de çekelim. Kesimini burada yaptık.
Nasılsın?
Başında gördüğünüz zaten nasıl kestiğimizi. Şimdi dökülen saçların duruşunu görüyorsunuz. Damla, evet yorum alayım.
Her şey için çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Yani Öyküm Kuaför'e bekliyoruz hepinizi. Ee, gerçekten çok memnun kalırsınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Ben de teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık tercihin için.
Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Önce bakıyoruz, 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 yaklaşıyoruz. Sonra hemen burada bakın, burada, burada, burada. Like, like ve abone. Hemen alıyorsunuz. Yoksa izlettirmem. Like atıyoruz. Like, like, like.
Sevgili dostlar, şarkıları bulamıyorsunuz.
Sonra devamı gelen videolarımı izliyorsunuz.
sıfır beş yüz kırk dört üç yüz otuz bir ile on arası rakamlar verebilirsiniz.
Bunların arkası gel gelecek, devam edecek artık. Allah izin verirse.
Mesela Ufuk öyle yazmış. Gülşen'in tarzı varmış. yedi buçuktan sekiz demiş. Çalan şarkı için söylüyorsun Ufuk.
Bir daha bakalım.
Onu da yazarsan mutlu olurum. Yurt dışına gidelim. Saygılar, selamlar demiş gurbetçi dostumuz. Şoför dostumuz sevgili Mehmet. İyi yolculuklar Mehmet. Selamlar. Adana'dan geldi bu istek. Yasemin istemiş Adana'dan.
Biraz da buradan sallayalım.
Taş kılıçla öldülerse çal şarkıcı, çal kemancı, kaçma Dövdülerse ah, talimiz uykulara, neşeli şarkılara,
Nasıl? Beğendiniz mi?
İncecik o sızı geçmiyor.
Yeter mi bu kadar?
Hep var o, o sızı buralarda. Boşanmış kalp zemberekten, zehrimiz çok engerekten, gurbet elden, memleketten, eşrebini çal, şarkı gerekten, gurbet elden,
Abone olun, abone olun. Bitirelim. Bitirmeden
eşrebini çal, şarkısı bizden.
sonraki videolarda görüşeceğiz ama önce saçıma bakın. Çıkan renge bakın. Lütfen gerçekten içinizden geleni söyleyin. Yorum yapabilirsiniz. Ama beğeni lütfen atın. Abone de olun. İnceleyin. Görüşmek üzere.